Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a 3. hafta kapışma ligine hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emcan.
Merhaba.
Arkadaşlar boom dedim, hemen o reklamımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi ikinci haftayı 6 puanla lider kapattık. Ben 6 puandayım. Hasan abimiz Tantuni Spor 4 puanda ve Emrecan Fırtına Gücü 2 puanda arkadaşlar. Lig inanılmaz kapışmalı gidiyor. Hedefimiz bu hafta 4'te 4 yapıp 10 puana yükselmek olacak.
Ben neredeyim?
<laughs> Hedefimiz gençler 4'te 4 yapıp 10 puana yükselmek olacak. Daha fazla kapışmalar için efsane beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz Emrecan.
Hı.
Kardeşim.
Abi uzatmaya gerek yok.
Nasılsın kardeşim?
Maça başladı.
Gençler kadrolara. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi oyun planımız, takımımızı mükemmel geliştirdik arkadaşlar. Cihangir'in çıkarttığı toplarla orta sahada 93 Modric, 90 Saul, 89 Matic, stoperde 92 Varan ve kalede 91 Hugo Lloris gençler. Tek bir eksiğimiz kaldı, o da sol açıkta Ronaldo. O da geldi mi gümbür gümbür olacağız arkadaşlar. Emrecan'a bakıyoruz. Pogba'sı var, Toni Kroos'u var. Oha, Mbappe, Cavani, Bale, mükemmel bir takım var gençler. Haydin maça. Ve gençler 3. haftanın mükemmel mücadelesi başlayacak. Şaplak yuvasında Ümidi ailesi, Şaplaksi taraftarları stadı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var. Hedefimiz gençler bu maçtan da galibiyetle ayrılmak olacak ve başlıyoruz. Evimizdeyiz. Evimizde çok tehlikeliyiz. Abi. Şimdi pas geldi. Gareth Bale, o da bırakıyor. Cavani, o da tekrar oynadı. Şimdi Bale'den alırım. Evet, Varan, Saul. Haydi beyler. Şurayı gördüm. Di Maria. Yürü Di Maria. Şimdi sen de oyna oğlum. Saul. Saul da bıraktı şimdi. Harry Kane. Harry. Ya.
Oy.
Ya arkamı döndüğümde nasıl öyle dönüp topu alıyor ya. Hadi Matic. Ama Matic. Gençler dakika 21. Emrecan konuşmuyor. Çok konsantre oynuyor. Hocam. Sonra bize kızıyorsun hocam. Varan uyuma. Modric. Adamsın be Modric. Şimdi pasımızı verdik Matic. Harry Kane. Harry. Haydi Harry. Durma Harry. Yürü Harry. Bastır Harry. Vur Harry. Hayır.
Beleşe geçti orada. Nasıl gaza geldi?
Ya Harry. Hayal kırıklığına uğrattın beni aslan parçası.
Abi edebilir miyim?
Yo, kesmem yani ona göre. Di Maria sen de gör oğlum. Şimdi Harry. Haydi Harry. Durma Harry. Yap ortanı. Vur Obama ve gol!
Aubameyang atıyor. 1-0 öne geçiyoruz. Ümidi Zibabo man. Sebastian Zivaldolo. Boom. Şaplak City. Arkadaşlar Harry gol atmazsam asist yaparım dedi. İlk defa orta gol atıyoruz. Özlemişim be. Harry Kane ve Aubameyang. Oh çok güzel oldu. 1-0. Haydi beyler. Hemen bir tane daha istiyorum. Hemen bir tane daha istiyorum moraller düşmüşken. Alırım onu. İşte bu. Gönder oğlum. Hadi Obame. Hadi Obame. Ama işte kafayla attığı için elini alabilirdi topu. Oha. Kaleci resmen asist yaptı lan. Alırız onu. Bu kadar. Ver oğlum pasını şimdi Saul. Saul gidiyor. Gördüm orada. Di Maria. Haydi Di Maria. 3'e 2 yakaladık. Haydi Di Maria. Gir içeri Di Maria. Bastır Di Maria. Ver pasını. Vurun ya. Ya aga adamının ayaklarına çarpıp da kalecinin önüne düşmezsin Balcan ya. Bizde o. Şimdi verdik pasımızı. Abi abi. Ya o kadar topu içeri taşı. Adamın ayağına çarpıp kalecinin önüne düşsün. Var mı böyle bir şey? Veririm. Bir daha ver oğlum. Oha Munier. Benim o. Abi böyle geçirmezsin ya. Çekecek topu. Yes.
Ya ben bu oyunun yapımcısının.
Haydi Varan. Hadi Kane. Hadi Kane. Yes. Vur Kane. Hayır ya bu kaleci beni çıldıracak. Keşke kaysaydı ya.
Kimdir?
Keşke kaysaydı.
Kayınca da niye kayıyorsun, gol atacaktın dersin.
Kaysaydı da düşseydim gençler. Kırmızıyı da yerdi. Bu maç biterdi burada ya. Hadi beyler kornerden atalım çıldırsın.
Yerler ıslak mı?
Yok. Şimdi bir korner daha.
Ya. Ya. <laughs>
Haydi Di Maria. Gençler orta geliyor. Aubameyang indiremedi. Jordi Alba.
Adem ile havaya dön ya.
<laughs> Ağlama lan. Hadi Di Maria. Hadi Di Maria. Ya nasıl topu ben alıyorum oradan sonra Beşik aramdan geçiyor ya. Çıkar o. Çüş. O tarak hareketleri yer miyim?
Ya. Aa!
<laughs> Hocam kırmızı ver de bir rahatlayayım lan. Hadi kırmızı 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 kırmızı. Hadi ya. Arkadaşlar arkadan kayıyor, hakem kırmızı vermiyor, onu da anlamıyorum. Ve gençler ben iki oyuncu değişikliği birden yaptım. Orta sahamı tazeledim ve sol kanada Martial aldım Aubameyang'ın yerine. Aubameyang yoruldu çünkü. Şimdi Martial verdi pasını. Jordi Alba çok güzel geliyoruz. Şimdi Jordi Alba da bıraktı Martial'a. Martial da verdi. Harry Kane bıraktı. Di Maria vurdu dışarıya.
Ya ben bugün hiç gol atamıyorum ya. Şimdi 3-0'dı arkadaşlar maç. Harry Kane'le öyle iki gol kaçırdım ki.
Ha, 5-0 diye vallahi Ümit abi. Kaleyi
Oğlum Harry Kane'le boş kaleye atamadım, yalan mı?
yalan. Yalan, yalan değil mi?
<laughs> Bu ağlama. Arkadaşlar şimdi Di Maria indirdi.
Yalan değil mi?
Verratti, Verratti, Verratti verdi pasını. Martial! Niye girmiyor bu yıl abi? Biz hep kalenin içine mi gireceğiz ya?
Abi PES 2019'da yapalım şu kapışma ligini. Yalvar.
Artık bir ağlamayacaksın sen ama. Topları nereden açmayı düşünüyorsun?
Açmayalım. Bak 10.
Sildirdin tüm takımımı. <gasps> Ama geldim. Oo! Oo! Ha, konuşturma lan beni.
Bak 10-0 avaz PES 2019'da gel.
Hata yaptım ya. Arkadaşlar ben onu dinlemiyorum. Bizim o.
İşte bu!
Ya! Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben 100 tane vurdum bundan ya.
Benzema! Mükemmel bir plase. Ah! Sonunda be.
Arkadaşlar bundan 100 tane çektim. Adamın ilk vurduğu girdi ya.
Ya bir ağlama ya, ya ağlama ya. Bir kabullen ya.
Kes lan.
Bir güzel gol de ya.
Kes lan. Kes lan.
Oh be, rahatladık lan.
Gördüm orada. Hadi kral.
Kral işte, Denayer kral. Aha.
Oh! Lan bana çarpıp da girmez ki.
Ya inşallah erkekliğini kaybederdi ya.
Nasıl eğlenirdim.
İnşallah geberseydi Erik'in o topta ya.
<laughs> Ne güzel olurdu var ya arkadaşlar.
Geberseydi değil mi?
Yo bana çarpıp gol olaydı sen bir cinnet geçirirdin.
Ya bir konuşma ya.
Hadi lan. Ne oldu hocam? Evet kaymış orada. Faul. Güzel. Ve gençler uzatmalar başladı. Haydi bakalım. Uzatmalarda erken atarsak golü çok rahat oynarız. Oha ya. Orada viraj alamadık. Şimdi Martial. Bastır oğlum. Sokratis. Bindirdi ama bizde. Verdik pasımızı hemen. Harry Kane de bıraktı. Bir pas daha içeriye. Vur Harry ve
Yok abi, oyunun bug'ını gördüm. Oyuncular değişmemiş.
gol! Çok güzel bir gol geliyor arkadaşlar. Ümidi the Bubble Man. The best in the world oğlum. Boom! Mükemmel bir pader kaçıyor da Harry Kane kaleciyi ters yatırıyor. Ve 2-1. Haydi beyler, haydi beyler bir daha atalım. Emrecan geçen haftaki gibi rage quit yapsana. Hadi lan. Gol.
Al sana Rage Quit. Aldın mı abi Rage Quit'i? <laughs> Al Benzema'ya bak, Benzema beni çok şaşırtıyor.
Ya Varan. Kardeşim. Varan öyle de çalım yemezsin aslan parçası.
Aldım abi Rage Quit'i.
Bak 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 bak. İşte bak Varan. Aa.
Rage Quit'i aldın mı almadım mı onu söyle.
Gençler 2-2 oldu. Yok böyle bir şey.
Ah. Faul.
Ben mi? Sen mi?
Sen yap. Bak bir ya şu pozisyon. Ne?
Ya bak.
Ne?
Oğlum çünkü top sana geldiydi, avantaj o ne?
Ne?
<laughs> Ne?
Ne?
Hadi lan.
Al o zaman. Çıkmaz. Offside yok.
Yapma. Yetiştim ama. Varan çok hızlı ya.
Ya Mbappe bok gibisin lan. Sürtük.
Varan çok hızlı ya.
Mbappe iğrenç bir şeysin sen ya.
Hadi beyler. Şimdi Verratti. Ver oğlum pasını. Ama bu ne ya?
Yetenek.
He. Ye oğlum onu. Çok güzel. Bak nasıl önüne düşüyor. Hadi Jordi Alba.
Bana mı çarptın? Bana mı çarptın?
Yo ölmüş lan.
Eğer bak. <laughs>
<laughs> Koşamıyor.
Evet.
Lan.
Lan tut lan, kaçma toptan. Lan tutsana.
Çüş. Ya ben bugün ne kaçırdım be. Ulan Harry Kane. Gördüm ben arkada. Hadi lan Harry.
Oyuncular ölmüş abi, oyuncular ölmüş.
Aynen işte, o yüzden bindiriyorum arkana doğru ama geçmiyor. Hadi Varan. Daha senin de atman lazım oğlum.
Atarsam bitiyor. Hasan abi. Hasan abi.
Efendim.
Bana güveniyor musun?
Sana sonuna kadar güveniyorum. Hadi bakalım.
O zaman bu galibiyet senin için gelsin.
Haydi bakalım.
Ya!
Yes! Yes!
Ya!
Ha! Çıkarttım. Artık kötü oyuncularımız vuruyor lan.
Hasan bir köşe söyle.
Beni karıştırma.
Söyle.
Hayır.
Yo! Direğe çarpacak sandım gerizekalı.
Hasan abi atamazsan bitiyor ya.
Tutarsam yendim.
Ne yapayım oğlum? Hadi bakalım.
Emrecan!
Nereye atacağım?
Heyecanlan!
Nereye atacağım?
Saat.
Heyecanlan!
Oo, Hasan abi adamsın.
Ya dışarı çıksana ya.
Hasan abi adamsın.
Dışarı çıksana ya.
Lan tutun ne olur tutayım artık. 5-5 ne?
Kim vuruyor? Verratti'yi vurur lan. Haydi oğlum sen benim sevdiğim bir orta sahasın ya.
Yeah! Ne olur atayım. Ya ne olur atayım da bitsin lan artık. Bitsin lan artık.
Ağlama lan.
Ne olur bitsin.
Hadi oğlum alacağız.
Ne olur bitsin. İşte bu be!
Ya.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs>
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti be, sonunda bitti be. Sonunda bitti be.
Oh şükür ya.
Sonunda bitti. Kur'an çarptı sonunda bitti be. Allah'ıma şükürler olsun bitti be.
Vay be.
Aa.
Arkadaşlar penaltılarla evimizde puan kaybediyoruz. Yani bu maçın faturasını Harry Kane'e kesiyorum. 3 tane boş kaleye atamadım. O beni acayip çıldırttı.
3 tane boş kaleye atamadık arkadaşlar. Şuraya bakın, 9 tane kaleyi bulan şutumuz var. Ama sağlık olsun, nazar boncuğumuz olsun gençler liderlikte. Biz de artık deplasmanda puanımızı geri almaya çalışacağız Emrecan'dan. Şimdi bingoya. Ve gençler ben takımı karıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi tabii ki Emrecan orta sahanın solunda Harry Kane'imi koruyorum.
Ben direkt uzatmıyorum abi. Ben hiç uzatmıyorum. Sağ bekliyorum.
Lan yapma be.
Kim? Kim?
90'lık Saul'üm orta saha.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Arkadaşlar yani defans falan söylese daha az üzülürdüm. Saul iyiydi.
Kimi korumuşum bu arada?
Kane'i.
Yalan atma, onu tuttursam Ronaldo'yu korudum diyeceğim değil mi? Tamam.
Gençler Saul'ümüze maalesef veda ediyoruz. Ağzını burnunu kırayım. Gençler efsane beğeni patlaması yapmayı unutmayın. İnanılmaz penaltılara giden bir maçtı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.